Hocam hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak cümlemizi razı bulsun. Kalbinize, gönlünüze sağlık.
Ha.
Zaman zaman o büyüklerin, Allah dostlarının dualarını paylaşıyorsunuz. Osman Karabulut hocama da çok yakındınız hocam. O Hazretin de dualarından istifade etmek isteriz.
Çok güzel. Hakikaten hocamın güzel bir duasını hep gelenlere yapardı böyle. Hepimize yapardı. Allah ondan razı olsun, rahmet olsun mübareğe. Sohbet, muhabbet içerisinde yahut uğurlarken öyle derdi mübarek. Allah ömrünüzü, rızkınızı, sağlığınızı, kulluğunuzu yani ibadetinizi ve hizmetinizi müjdat eylesin.
Amin.
Katardı aralarına farklı şeylerde müjdat eylesin. Ne demek? İlk duyduğumuz zamanlar böyle. Büyüklerden ilk duyduğumuz zamanlar tabii ki insan belki ilk anda düşünebiliyor gelenler içerisinde. Burada ne demek istiyor? Yani ziyadeleştirsin, artırsın anlamı var. Ömrünüze, rızkınıza, sağlığınıza, afiyetinize, Allah yolunda gayretinize, ibadetinize Cenab-ı Hak bereket versin. Çoğalsın, artırsın. Şimdi büyüklerin ifadeleri, duaları güzel oluyor. Hani büyüklerin sözü büyük olur, iyi olur, tatlı olur, halleri öyle olur derler ya, hakikaten öyle Kerimciğim. Bir de o ağızlardan almak var ya, dua çok ya. güzel. Şimdi bunları unutabiliyor muyuz yani? on beş, on altı, on yedi, yirmi, yirmi beş yaşlarından itibaren hep böyle büyükleri ziyaret eden kardeşlerimiz var yani. Osman Hocam mesela on altı yaşındayken Sami Efendimiz'e Adana'ya gitmek suretiyle intisap etmiş. Düşünebiliyor musun? Yani onu da bu arada bak kısmet olacak herhalde. İçine bir aşk düşmüş mübarek. Sami Efendimiz Hazretlerini görmek, intisap etmek için. Daha on altı yaşında hafızlığını bitirmiş. Ortaokul, o yıllarda ortaokulu okumuş falan. Yani genç bir hafız. Kendi ağzından hep dinlerdik biz tabii ki bunları. Az önce diğer anlattığım hatıralar da öyle. Adana'da mübarek diyor, duyuyor, işitiyor, içine bir aşk düşüyor Sami Efendimiz'e karşı muhabbet. Trene bindim diyor, gittim diyor, akşam oraya vardım diyor, bir otelde kaldım diyor, işte ne kadar sorduysa mübarek, sabah oldu diyor, namazdan sonra üç tarafa diye yöneldim diyor. Vardım diyor mübarek, bir köprü önüme çıktı. O köprüde de bir zat duruyor diyor, boylu boslu.
O köprüden su akıyor işte. Ee, suya bakıyor o zat diyor. Ben de selam verdim. Selamımı aldı. Ben çocuğum tabii diyor. O yaşlı. Dedi ki Konya'dan mı geliyorsun?
Hmm.
Böyle de anlatırdı. Evet efendim. Adın Osman mı? Evet efendim. Sami Efendi Hazretlerine mi geldin? Evet efendim. Hafız mısın? Evet efendim. Böyle cevap veriyor. Düş peşime dedi diyor. Aldı gitti diyor. Ben de arkasına düştüm. Gittik diyor. Efendi Hazretleri'nin evine diyor. Çok güzel yahu. Allah Allah. O mübarek zat Efendi Hazretleri'nin hizmetkarıymış. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Ağzımıza bir tat geliyor değil mi? Onlardan bahsedince çok seviyoruz.
Ya, ya.
Ya Rabbi rahmet olsun her birisine. Çünkü o dergahta olmak çok güzel. Ama baş köşede ol. Biz eşikte olmaya razıyız şöyle.
Ya.
Yeter ki orada olalım, dinleyelim, duymuş olalım, hizmet görmüş olalım. İşte mübareğin elini öptüm diyor ama o da heyecan başka tabii ki. Mübarek de, hocamda da öyle derken elini öptüm diyor, oturdum diyor. Konuşuyoruz diyor. Mübarek bir ara demiş ki Konya'dan şu bu bunlar konuştuktan sonra, tanıştıktan sonra şu çok önemli Kerimciğim, hocam bunu defalarca anlatırdı. Bana dedi ki diyor mübarek, daha gencim çocuğum ya diyor, hemen bir elif ba alalım. Olur efendim. Açalım. Tamam efendim. Elif, B, T, S, Cim, H, H diyerek çalışalım. Olur mu? Olur mu yavrum? Olur efendim. Emredersiniz efendim. Dedim diyor. İyi ki de Allah bana böyle dedirtmiş diyor. Halbuki beni götüren o zata hafız olduğumu söylemiş, hafız mısın diye sormuştu diyor. Allah beni korumuş, hafızım efendim dedirtmedi bana diyor.
Allah Allah.
Meğer o imtihanmış diyor, beni ölçüyormuş mübarek diyor.
Allah Allah.
Ben hafızım efendim deseydim diyor, benlik girecekmiş diyor, kaybedecekmişim diyor.
Subhanallah.
Allahu Ekber. Tamam yavrum dedikten sonra diyor, ondan sonra araya laflar karıştıktan sonra hıfzına devam et. Tekrarına devam et. Şöyle ol, böyle ol, gerekli talimatı veriyor, dersini veriyor mübarek. Şunu da anlatıvereyim.
Hocam anlatırdı. Askerlik Acemil Birliğim bitti diyor. O kadar artık. Yakın ki hoca mübarek gidiyor, geliyor, işte Dişçi Efendi ile muhabbetleri çok falan derken burada da askerlikte Acem Birliği bitmiş. Kurralar çekilirken gönlüm hep Adana. Adana çıksa da efendime hizmet etsin.
Allah Allah.
Kurralar çekil diyor, çekiliyor, çekiliyor diyor. Benim kurram başka bir ile çıktı. Üzüldüm, şeklim değişti diyor. Yaşanan hadiselere bak yahu. Komutanlar var diyor. Üst komutan benim halimi gördü, dikkatini çekmiş diyor. Evladım niye üzüldün diye sordu diyor. Çağırdı yanına diyor geriden. Niye üzüldün sen? Yani geriden derken tabii ki böyle bir yerdeler. Görüyor hal. Demek ki hocam da efendi, kibar, tatlı, güzel bir insan olunca komutanın dikkatini çekmiş. Yavrum gel bakalım niye üzüldün? Komutanım ben Adana'yı istiyordum. Başka bir il çıkınca ona üzüldüm. Öyle mi evladım? Kerametine bak Sami Efendimiz. Hemen ilan etti diyor. Askerler, Adana çıkan kimler var? Efendim biz, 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 biz demeye başlamışlar komutanım demişler. Peki bu askerin gideceği yer filan yer. Adana istiyor. Buraya gitmek isteyen var mı içinizden gönüllü? Birisi elini kaldırmış. Efendim ben değişebilirim.
Subhanallah.
Allahu Ekber. Tamam değişin o zaman dedi diyor. Değiştik diyor. Ben Adana'ya gittim diyor. Adana'da askerlik şubesi vermişler. Askerlik şubesi komutanı da iyiymiş. Durumu anlatmış. Öğleye kadar askerlik şubesinde kaldım. Öğleden sonra efendime hizmete gittim. Tam dört ay orada hizmetini gördüm diyor. Tabi uzun o yıllarda askerlik.
Evet.
Ama dört ay hizmetinde bulunmuş. Bu aradaki günler içerisinde de çok gidip gelmeyi, tatillerde, boşluklarda Allah bana nasip etti ama dört ay hep hizmetinde bulundum diyor.
Ne güzel askerlik.
Müthiş bir asker. <laughs> Askerlik çok güzel, öyle bir askerlik. Aman Allah. Orada iki askerlik yapmış hocam.
Ya.
Değil mi? Birisi maddi askerlik, birisi manevi askerlik.
Allah Allah.
İkisi de lazım. Nefis terbiyesi lazım. Efendi Hazretlerinden onu almıştı. Ve şuna İyice şahit oldum ki Efendi Hazretlerinin bütün hali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetleriydi diyor.
Allahümme salli.
Hocam bunun üzerinde çok dururdu. Aman sünnet, aman sünnet, aman sünnetlere sarılma, Efendi Hazretlerinin hali buydu diyor. Hatta örnek verirdi. Mesela sohbetlerde Efendi Hazretleri bakarmış bardaklara Sami Efendi Hazretleri. Kesme şekeri iki atan olursa evladım birini böl, üç yaparak at.
Allah Allah.
Sünnete riayet et dermiş. Mübarek buyurmuş. Yani bunu da hocamdan işitirdik biz yani.
Ya.
Tabi Sami Efendi Hazretleri ile biz bir arada olamadık o ziyaretimiz haricinde. Ama onun yanında olanlardan bu güzellikleri hep duyuyoruz. Kerimciğim. Sünnetlere riayet. İşte Sami Efendimiz Hazretlerinde o hani Veliler Sultanı makamına getiren ne? Mahfiyet. Sünnetlere riayet. Kibir gurur asla yok. Tevazuda inci mercan diyelim.
Allah Allah.
Altın değil mi? Evliyaullah'ın hali ancak böyle çıkar.
Ya.
Cenab-ı Hak bizlere bu güzelliği nasip ve müyesser kılsın diye dua edelim inşallah Teala.
Amin. Amin.
Olur.
Amin hocam.
Ne kadar güzel, ne kadar hoş. Onların o güzel hallerinden hallenmek. Hallenmek bu işte. Onlar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haliyle hallenmeye gayret ediyor. Biz de onları gördükçe onlara hani gördüklerimizi yapalım derken kime? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme doğru gidiyor, dayanıyor. Resulullah'ımızın sünnetlerini alıyor işte. Cenab-ı Hak bize bu güzellikler nasip ve müyesser kılsın. Çok sevdirsin.
Amin.
Yollarında yolcu kılsın.
Amin.
Yolcularınla beraber kıl ya Rabbi.
Amin.
Bizi sana yaklaştıracak güzel ameller ver ya Rabbi.
Amin.
Sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini ya Rabbi.
Amin.
Bacılarımız, kardeşlerimiz, gençlerimiz, amcalarımız, babalarımız, dedelerimiz, hepimiz Allah'a kul olmaya çalışalım.
Amin. Amin.
Namazımızda, abdestimizde olalım.
Amin.
Namazsız olmaz.
Olmaz.
Ablalarımız bazen der, der ki, ev işleriyle boşa mı gidiyoruz? Hayır. Kaldırdığı iğnenin sevabı var. Tavaya yağ koyarken sevabı var. Çocuklarına su verirken sevabı var. O yavrularını dünyaya getirmesinin müthiş sevabı var. Bunları gözeterek yaşayacak.
Evet.
Onların ağzına verdiği her şeyden sevabı var.
O bulaşıkları yıkaması nefsi terbiyesi, sevabı var. Yemin olsun ki onların aldığı sevabı bizler alamayız. Nefislerini terbiye ediyorlar. Bütün bunları sadece Allah için yapıversinler. Resulullah'ımızın haberinde olduğu gibi cennet onlara açık. Onun için ablalarımız, kardeşlerimiz, bacılarımız bu niyet içerisinde oluversin. Bir de yemeklerini abdestli yapsınlar. Abdestli yapsınlar. Mümkün oldukça tabii ki. İmkan oldukça evet. Dediğimiz gibi kendi kadın halleri belli. Abdestli yapsınlar. Bir de çevirirken kaşıkla Allah, Allah, Allah. Osman Hocam'la sohbetlerde, yemeklerde bir arada olurduk ya. Allah, Allah. Yemeği alırken bile Allah.
Allah Allah.
Yemeği alırken bile Allah. Yemeği alırken. Buyurun, buyurun, buyurun. Besmele'yi duyurun derdi.
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bize böyle yapardı hocam. Bir de yerinden kalkarken hiç benim hafızamdan çıkmıyor. Sonra benim dilim de iyice alışmış. Allahu Ekber. Nereden geliyor ki diyorum. Meğer hocamdan kalmış. Yerinden kalkarken ya Allah.
Allah Allah.
Ya Allah. Her kalkışında.
Allah.
Giderken bir şeye kalkarsa ya Allah. Demek ki Allah sevgisi onlarda öyle yer ediyor ki her yürüyüşünde hani adımlar öyleymiş ya, öyle evet. Yapıyorlar. Allah, Allah, Allah. Lokmayı çevirirken Allah, Allah, Allah.
Allah.
Haramlardan kaçarken nasıl oluyor onlar biliyor musun? Hayret edersin. Dükkanın camının önünde kendisini görüyor. Saçlarını düzeltiyor. Sonra diyor ki acaba ben haram mı işledim, bu adamın hakkı bana mı geçti?
Allah Allah.
Camında saçımı düzelttim diyor.
Allah.
Haram korkusu böyle, böyle olursa hani Efendimizin buyurdukları gibi şüpheli şeylerden kaçınmadıkça haramdan kaçınmaz insan diyor ya Allah Resulü değil mi?
Evet.
Cenab-ı Hak bizlere bunun şuurunu, idrakini nasip etsin.
Amin.
Onun için erkeklerimiz rızık getirirken eşlerine, çoluk çocuğuna her lokmanın sevabı var, helal olmak şartıyla. Anneler evlerinde hizmet görürken hepsinin müthiş sevabı var. Bunları kocaman yerler almaz, camiler dolar, mekanlar dolar, cennetler de öyle verilecek.
İnşallah.
Yerlerle gökler arasında cennet vereceğiz diyor Cenab-ı Hak.
Allah.
Allah cemalinde bizlere lütfetsin Habibiyle birlikte diye dua edelim.
Amin. Amin.
Olur mu inşallah?
Olur. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.